Sayın Divan, TEB Merkez Heyetimizin Sayın Başkan ve Üyeleri, Denetleme Kurulumuzun Sayın Başkan ve Üyeleri, Haysiyet Divanımızın Sayın Başkan ve Üyeleri, Sayın Oda Başkanlarım, kooperatiflerimizin Sayın Başkan ve Yöneticileri, Sayın Delegeler, değerli meslektaşlarım, hepinizi İstanbul Eczacı Odası adına saygıyla selamlıyorum. Ulu Önder Atatürk'ü ölümünün 87. yıl dönümünde de bir kez daha saygı ve minnetle anıyorum. 45. Olağan Büyük Kongremizin de mesleğimiz adına, meslektaşlarımız adına umut olacak sonuçlar getirmesini diliyorum, yürekten diliyorum. Konuşma başlamadan önce kadın meselesine değineceğim ben de. Bir iki cümleyle. İstanbul Eczacı Odası'nda bizde kadın kotası yok, bizde erkek kotası var, onu söylemek istiyorum. Bizde <laughs> geçen dönem 5 kadın, 2 erkektik. Birkaç işi halletmek için bu dönem erkek sayısını bir arttırdık. 4'e 3'üz ama gene kadınlar çoğunlukta. Tabii divanda da aslında aynı şey var. Şu anda ben baktığımda işte ortada Sinan Başkanım, yanında kelebeğin kanatları gibi ikişer tane kadın görüyorum. O kanatlar olmasaydı Sinan abi çok hoş gözükmeyebilirdi herhalde orada. Evet, bugün 3 gün boyunca kongremizde mesleğimizi, geleceğimizi konuşuyoruz, konuşacağız, kongremizi yapacağız. Ama tabii elbette mesleğimizin geleceğini değil, ülkemizin de içinde bulunduğu durumlara değinmemiz gerekiyor. Çünkü hiçbir meslek grubu, hiçbir alan aslında ülkenin siyasetinden, ülkenin durumundan hiçbir alanında muaf değil, bağımsız değil diye düşünüyorum her zaman. Bugün ülkemizde derin bir ekonomik kriz var. Her açıdan herkesi etkileyen, üstü kapatılmaya çalışılan ama aynı zamanda verilerle oynanan. Ekonomik tablo artık bir istatistik mesele değil. Hayatın tam ortasında, tüm her evin sofrasında yaşanan bir gerçeklik. Enflasyon, gelir adaletsizliği, artan kiralar, temel gıdaya erişimdeki zorluklar bir yaşam mücadelesi halinde küçük büyük demeden işletmeler kapanıyor ve emeğin değeri eriyor aslında. Ve gençlerimiz umutsuz, ne eğitimde ne istihdamda yer bulabilen ev genci diye bir kavramımız var. Bu bir gerçek. Birçoğu geleceğimi burada kurabilir miyim endişesini taşıyor ve burada bu sorunun cevabını da bulamadığı için farklı ülkelere göç ediyor ki bu çok ciddiye alınması gereken ulusal bir kayıp biliyorsunuz. Bir ülkenin geleceğini belirleyen en önemli alan eğitim. Ancak bugün Türkiye'de eğitim nitelikten çok piyasalaşma üzerinden bu eksende tartışılıyor. Her köşede açılan, tabelası farklı ama zihniyeti aynı olan ticari apartman üniversiteleri diyebileceğimiz yapılar bilginin değil, diplomanın metalaştığı ve niteliksizleştiği bir dönemin göstergesi. Bir diğer değişmeyen gerçeğimiz maalesef ki yine kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet.
İstatistikler soğuk ama hikayeler sıcak ve yakıcı bir yandan da 2025 yılında 391 kadın yaşamdan koparıldı. Bu ülkenin kadınları koruma altındayken bile güvende değil, kaldı ki koruma alabilmek bile zaten ayrı bir mücadele konusu. Uzun süredir ülkemizde de olağanüstülükler olağan hale geldi, getirilmeye de hala çalışılıyor. Gözaltılar, tutuklamalar, yurt dışına çıkış yasakları artık yalnızca bir tedbir değil, bir yönetim refleksi, bir susturma aracına dönüşmüş durumda. Gazetecilerin, akademisyenlerin, sanatçıların, hatta sosyal medyada fikir beyan eden vatandaşların dahi düşüncelerinden ötürü hedef olduğunu hepimiz görüyor ve yaşıyoruz. Ancak şunu unutmamalıyız, bir toplumda fikir özgürlüğü susturulduğunda yalnızca muhalifler değil, herkes sessizliğe mahkum olur ki sessizlik bir ülkenin çöküşünün en gürültülü halidir. Değerli meslektaşlarım, dünyanın farklı coğrafyalarında da insani trajediler hala devam ediyor. Gazze'de bir ateşkes imzalanmış olsa da ateşkesten bu yana ölenlerin sayısı, yaşamını yitirenlerin sayısı 241'e yükseldi. Ve yine benzer bir şekilde Sudan'da da başka bir trajedi yaşanıyor. Bu trajedideki farklılıkta şöyle bir şey var ki insanlık tarihine de kara bir leke olarak bence kazınıyor. İlk kez bir soykırımın izlerini uydu görüntüleri üzerinden takip edebiliyoruz. Bu durum hem teknolojinin tanıklığını hem de uluslararası toplumun her zaman olduğu gibi sessizliğe bürünmüş acınası halinde aslında kayıt altına alıyor aynı zamanda. Değerli meslektaşlarım, dakikama bir yandan bakayım. Evet, her gün haber bültenlerinde, sosyal medyada, sokakta kulağımıza çarpan bir ses var. Aynı ses sizler de biliyorsunuz. Güven kayboldu. Bu neyi kastediyoruz burada? Adalete güveni, eğitime güveni, ekonomiye güven, kurumlara güven ve geleceğe güven. Bakın, güven duygusu bir kez sarsıldığında aslında toplumun temellerine de bir dinamit yerleştirilmiş oluyor. Yurttaşınızın sesi duyulmaz oluyor, kurumların sesi cılızlaşıyor. Kurumlara duyulan aslında güven bir ülkenin aynı zamanda görünmez bence sermayesi. Çünkü onların varlığı, kurumsal kimliklerin geleceği de o güven duygusuna bağlı. İnsanların ona duyduğu güven duygusuyla da bağımlı. Ama bugün ülkemizde kamu kurumlarına, adalet sistemine, medyaya, hatta üniversitelere duyulan güven tarihsel bir düşüşte. Kurumlar ancak kimliklerini koruyabildikleri ölçüde güven verebilirler ama biz burada maalesef baş aşağı gidiyoruz. Değerli meslektaşlarım, güven dedim, cesaret dedim ülkemizden bahsederken. Bu 3 gün boyunca da Eskişehir Başkanımız Mustafa Başkan da aslında aynı şeye değindi. Onunla aynı fikirdeyim bu konuda. Bu 3 gün boyunca kongremizi oturtmamız gereken eksenin de güven ve cesaret olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Maalesef son 4 yılda meslektaşlarımızın meslek örgütüne güveninin ne kadar azaldığını burada kürsüde herhalde her konuşma yapan değindi. Meslek örgütüne maalesef ki meslektaşlarımızın güveni oldukça fazla yara aldı ve güven bir kere sarsıldı. Cesaret de göremedi tabandaki eczacı. Hep bekledi ama artık beklemekten de yoruldu. Sonra ne oldu? Öfkelendi, ümitsizleşti ve güveni meslek örgütünden de uzaklaştı. Bugün ben uzun uzun şu olmadı, bu yapılmadı, bu da olmadı demeyeceğim. Aslında sadece bir örnekle bir şey anlatmak istiyorum ben. Bugüne kadar yapılanlarda maalesef nasıl ortak akılın kullanılmadığını, cesaretle mücadele edilmediğini, söylenenlere ya da uyarılara kulak asılmadığının bir kısa örneği gibi anlatmak istiyorum. Çok Ordu'da da bahsetmiştim aslında, Ordu bölgeleri arasında da tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Çünkü sonunda başka şeyler oldu. Nisan ayında bir ayaktan tedavi yönetmeliği değiştirildi. Burada ayaktan tedavi yapan sağlık kuruluşlarındaki asgari bulundurulacak ilaçlar listesi güncellendi. Nisan ayında. Ben Mayıs ayında bunu başkanlar grubuna yazmıştım. Bununla da alakalı bunun kritik önemde olduğunu bahsetmiştim. Çünkü şöyle bir ibare getirilmişti bu yönetmelik değişikliğiyle. Normalde asgari bulundurulacak ilaçlar listesinde çok acil durumlarda kullanılacak genelde enjectable preparat konumundaki ilaçlar vardı. Ama orada yönetmeliğe eklenen bir ibare getirildi. Burada da şu söylendi. Bu ilaçların bulunduğu, yani ayaktan tedavi teşhisin yapıldığı merkezde, sağlık merkezinde sertifikalar, oradaki kişilerin sertifikası dahilinde ilaçlar da bulundurulabilir şeklinde bir ibare getirildi. Ve bu hiçbir şekilde sınırları belli olmayan, ne olduğu belli olmayan açık bir ifade. Bunun geriden gelen çıkış sebebini de biliyoruz. Aslında bunlar işte botokslar veya diğer ilaçlar için saç ekim merkezleri, estetik merkezleri gibi kurumların aslında baskısıyla oluşturulan bir yönetmelik değişikliği. O yüzden de önemliydi zaten ve ben bunu dediğim gibi Nisan ayında yönetmelik çıktıktan sonra Mayıs ayında başkanlara yazmıştım. 21 Nisan'da yazmışım hatta. Bu önemli, buna dikkat edilmesi gerekiyor yazmıştım. Sonrasında da yine Ordu'da Haziran'da biliyorsunuz bunu tekrar kürsüden dile getirmiştim ve bununla alakalı bir aksiyon alınıp alınmadığını öğrenmek istiyorum demiştim. Ne yazık ki bana kimse dönüş yapmadı. Şöyle şöyle bir şey yaptık, şöyle aksiyon olduk diye de maalesef bir dönüş olmamıştı. İşte buradan sonrası aslında önemli bence. Dikkat edin lütfen. Burada bu konuyla alakalı Ekim ayında bir yazı geçti bizim elimize. Yazıda da şöyle bir şey söylüyordu. TİTCK'nın bir görüşü bu. Monjero'nun kadın doğum kliniklerinde, acil tıp muayenehanelerinde veya medikal estetik muayenehanesinde tedariğinin ve satış yapısının sakınca olup olmadığı yönündeki soruya TİTCK bunun sakıncası olmadığı yönünde bir görüş yazısı veriyordu.
Yani söylediğimin ne anlama geldiğini bence bu cümle açıklıyor. Merkez heyetimize ben bu Ekim ayındaki yazı elime geçtikten sonra sorduğumda da maalesef bu konuyla alakalı ne durumdayız, dava açtık mı, herhangi başka bir şey yapıldı mı konusunda da konusunu tekrar sorduğumda da maalesef hiçbir hukuki girişimde de bulunulmadığını üzüntüyle öğrenmiş oldum. Şimdi bu herhangi bir idari kararda, yönetmelik ya da herhangi bir tebliğde biliyorsunuz 60 günlük bir dava açma süreniz var ve bu Nisan'da yayınlanmış bir yönetmelik ve Ekim ayında öğreniyorum ki zaten Türkiye Eczacıları Birliği uyarmama rağmen, yani bununla alakalı bir gözler önüne sermeme rağmen aslında maalesef ki hiçbir şey yapılmamış, hiç dikkate alınmadığını öğrendim. Ama iyi ki bizi şeytan dürtmüş, o arada bir şey geldi herhalde, ilahi bir vahiy mi geldi bilmiyorum, şeytan dürttü. O dönem Mayıs ayında ben bunu elbette sordum ama gene de dedim ki biz bir dava açalım İstanbul Eczacı Odası olarak. İstanbul Eczacı Odası olarak biz Mayıs ayında da bu yönetmelikle alakalı, tebliğ ile alakalı daha doğrusu davamızı açtık. Davamız şu an Danıştay'da görülüyor bir yandan. Evlere şenlik bir TİTCK savunma örneği var. Cevap olarak bunu görmeniz lazım. Bunu ben başkanlarla da sonra grupta paylaştım. Burada söylediği şey şu, TİTCK'nın şöyle savunuyor bunu. Biz bakanlık olarak ilaca erişimi en fazla sağlamak durumundayız. Durumlar zaten belli. Yani aslında ilaç yokluğunu kabul etmeyen TİTCK, ilaca erişiminle alakalı bunun olumlu bir adım olduğunu söylüyor ve bununla alakalı doğru yaptıklarını savunuyor hala Danıştay'da. Ama benim asıl söylemek istediğim bu da değil. Biz davayı açtık, bir şekilde sürdüreceğiz, devam edeceğiz. Asıl konu bu değil. Bence konu şu, bu bizim İstanbul olarak görevimiz değildi. İstanbul Eczacı Odası'nın görevi değildi. Çünkü bu zaten İstanbul Eczacılarını da sadece ilgilendiren bir konu değildi. Bu bütün eczacıları ilgilendiren bir konuydu ve bunu yapmak Türk Eczacıları Birliği'nin göreviydi. Net olarak bunu yapması gereken biz değildik. Türk Eczacıları Birliği'ydi. Ama bu olmadı. Maalesef ki olmadı. Mesleki hassasiyetlerini, mesleki reflekslerini kaybetmiş bir heyet maalesef bu düzenlemenin ne anlama geldiğini ya idrak edemedi ya da daha da beteri bence umursamadı ve sonuçta bu oldu. Yanlış anlamayın, ben bunu biz yaptık vesaire anlamında asla söylemiyorum. Sadece konuyu özetlemek anlamında anlatmak istedim ve geçiyorum şu anda. Değerli meslektaşlarım, kısa kısa değinmek istediğim birkaç başlığım daha var. Fakülte enflasyonu konusu biliyorsunuz bizim her daim üstünde durduğumuz bir konu, bir mücadele alanımız. Bu bizim için arada hatırlayacağımız, bir sene hatırlayıp bir sene nadasa bırakacağımız bir konu da değil. Hiçbir zaman olmadı, olmayacak da. Yine biz İstanbul Eczacı Odası olarak da bu yıl basın açıklaması yaptık Temmuz ayında bu konuyla alakalı. Yeni çalışmamız da zaten dışarıda standta görebilirsiniz. Meslek için El Ele standında da revize kitapçığımızı da.
Orada tabii verileri incelemenizi tavsiye ederim. Orada bu konuyla alakalı genel bir bakış açısını hep fakülte kontenjanını biz bir taraftan anlatıyoruz ama burada dikkat çekilmesi gereken bence diğer bir konu da yabancı kontenjanları. A Üniversitesi'nde bugün işte 100 öğrenci kontenjanı YKS ile açılıyorsa aynı üniversitede 100 de belki yabancı öğrenci için kontenjan açılıyor. Bu vakıf üniversiteleri için söylüyorum, devlet değil. Buradaki halkı bir yandan paralı eğitime, vatandaşı paralı eğitime yönlendirmenin dışında da başka bir şey var. Bir sağlıkta olduğu gibi bir eğitim turizmi de var ve maalesef bunun boyutlarını da bu raporumuzda özetle görebileceksiniz. İncelemenizi rica ediyorum. Burada bu arada çalışma derken sanırım Domaç salonda yok. Domaç bir konuşmasını bir şeyden bahsetti. Eczacılıkta uzmanlıkla alakalı çalışmanız yok dedi. İstanbul'da yok, TEB'in de yok dedi ama bizim bir çalışmamız vardı. Uzman eczacılık, klinik eczacılıkla alakalı bir uzman eczacılar çalışma grubumuzun hazırladığı bir çalışmaydı ve bir önceki kongremizde de zaten biz dışarıda standımızda bunu da paylaşmıştık. Hatta kendisi de kürsüden bunu okuyacağım, çok değerli buldum demişti ama unuttu herhalde olduğunu. Unuttu olabilir, tekrar iletiriz kendilerine ama var yani. Değerli meslektaşlarım, Türk Eczacıları Birliği üzülerek söylemek gerekir ki tarihinin en etkisiz performansını, en kötü 4 yılını yaşadı. Doğal sonuç olarak da eczacı şu anda en zor zamanlarını yaşıyor. Çünkü mücadeleler hep yarım kaldı. Çünkü uyarılara kulak asılmadı, tabanın sesi dinlenmedi, önemsenmedi. Cılız bir ses gibi gitti belki de yukarılara, bilemiyorum. Ama meslektaşının canının nasıl yandığını anlamayan bir meslek örgütü olabilir mi? Ben gerçekten bunu anlayabiliyorum ama oldu. Başka ne oldu? Gürkan Başkanım da buna değindi. Maalesef odalar kutuplaştırıldı, düşmanlaştırıldı. Bu noktadan da nemalanılmaya çalışıldı. Hala belki dışarıda da aynı şeyler yapılmaya çalışıyordur. Sırf bireysel ihtiraslar ya da bireysel ikballer için ama yeter artık, lütfen yapmayın. Yani gerçekten çok ayıp, çok yakışıksız, normal de değil, siyaset de değil bu. Lütfen buna siyaset böyle olur gibi bir kılıfta uydurmayalım rica ediyorum. Çok değerli meslektaşlarım, bugün ve yarın bence tek bir şey yapalım. İleriye bakalım. Geleceği birlikte kurmamız gerekiyor çünkü. Her karanlık dönemde birileri bir kibrit yaktı, susmadı, vazgeçmedi ve mücadeleyi bırakmadı. Bugün bizler de o kibriti yakmak zorundayız, dayanışmayı güçlendirmek zorundayız, sözümüzü de cesaretle söylemek zorundayız. Ben tüm inancımla biliyorum ki işte o kibrit, o kıvılcım yarın yakılacak. Sizlerle birlikte, sizlerin omuz vermesiyle birlikte yakılacak. Bir görselim vardı, onu rica edeceğim şu anda.
Umuyorum bitiyor, toparladınız Sayın Başkan.
Sesi duyuyorsunuz. Kalp atışını da duyuyorsunuz. Yarın Türk Eczacılar Birliği birliğimizi biz hep birlikte ayağa kaldıracağız. Yeniden hayata döndüreceğiz. Yeniden yaşatacağız. Meslek için el ele vereceğiz. Yarın hep birlikte yürüyeceğiz ve mücadele başlayacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkürler. Tam saatinde bitirdim.
Tam süresinde bitiren ilk konuşmacı oldunuz.
Tam saatinde bitirdim.
Başta söylediğim sözlerden dolayı.